Ya.
Ablacığım bizi Tonga'ya düşürdüler.
Tonga'ya düşürmediler be ya. Senin yüzünden hangi işe el attıysak hep bu Burhan yüzünden böyle ters yüz olur. Yoksa ben ister miyim bir yerlere gitmek, karımdan uzak kalmak ister miyim ben? Kim ister? Hep senin yüzünden.
Ama benim kız çok güzel, çok çok iyi niyetli bir kızdı be ya.
De neresi güzel be ya? Ben sana sus demedim mi be ya? Bak Burhan burada Dilruba gelmiş bizi sormuş. Bizi çağırmış buraya. De onunla barışacağım be ya. Her şeye karışma.
Olur mu öyle şey?
Siz Bulgaristan'a gittiniz değil mi?
Gittik.
Bulgaristan'a gidip kız arkadaşını görebildin mi?
Göremedik.
Yok be ya.
Neden?
Göremedik. Kızımız yok orada. Kandırıldık biz.
Nasıl yani?
Ben ona dedim konum at bana. O da attı bana konumu.
De konumu attı. Sonra biz konumu takip ettik. İş kaybolduk sonra. Yolu takip ettik, takip ettik. Arabamız da yok.
Bütün her şeyimizi aldılar ama pasaportlara dokunmadılar Allah'tan. İnsaflı çıktı hırsızlar.
Neden dokunmadılar? Onu da anlat bakalım.
Abim akıllı. Hemen don bank yaptı böyle, koydu donuna.
Pasaportlara bir şey olmuş. Siz soyuldunuz mu?
Evet ya, ağla soyulduk.
Öyle de denebilir.
Nasıl soyuldunuz?
Ama kıyafetlerimize dokunmadılar. Bize zarar vermediler.
Allah'tan dokunmamışlar. Bir de onlara dokunsalarmış artık anadan yürüyen sizi bulurduk herhalde bir yerler.
Çok iyi hırsızlarmış be ya.
Ben mi sana dedim o Don Bank'takilerle gazinoya gidelim diye?
De ben sana dedim onu. Oraya kırmızıya koyma dedim. O bir koyacaktık, onu alacaktık. Sen beni hiç dinlemezsin ki.
Kumar mı oynadınız?
Abi bak. Yok kumar değil o şans oyunu.
Ne oyunu?
Şans.
Şans oyunu.
Şans, şans da Allah.
Şans.
<laughs> Bir koyacağız. Dur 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 onu anlatın bir. Nasıl bir şey o?
Ayşegül abla, şimdi ben yeşil rengi çok severim.
Ben de kırmızıyı.
Ben o dedim, yeşile koy dedim, koymadı. Hiç laf dinlemedi beni.
Bulgaristan'da mı oynadınız şans oyunu?
Evet ablacığım ama
Kim götürdü sizi oraya?
De biz kendimiz
biz de
Kendiniz git.
gittik ya.
kendi kendimize bulduk bir yolunu. Girdik oraya.
Ha, buldunuz bir yolunu, para kazanırız buradan dediniz.
Kamyona gittik biz be ya.
Neyle gittiniz?
Kaçak yolla gittik.
Koca kamyonet.
Kaçak. Koca kamyonetten kumarhaneye mi gittiniz?
Evet.
Evet. Ne yaptınız? Hani çok kazanacağız dediniz, kazanamadınız öyle.
Kazanamadık. Hiç beni dinlemedi.
Ama ben dedim abime. Cihan abi dedim bak kırmızı olsun diye 3 fazlası olsun kırmızıya koyalım. O tutturdu var yeşile koyalım. Ben.
Ben dedim yeşile koy. Yeşil geldi orada.
Ama kırmızının çıkma olasılığı
Ama paramız olurdu.
Bir şey söyleyeceğim. Gittiğiniz gün mü yaptınız bunu? Gittiğiniz birkaç gün içinde mi parayı kaybettiniz?
bir iki gün oldu galiba.
Abla.
Nasıl yaşadınız kaç hafta Bulgaristan'da? Buraya nasıl döndünüz?
O zaman paramız vardı.
Vay. Otostop çektik abla. Allah'tan otostop çektik. Yoksa gelemezdik ki be ya.
Bir tane kamyoncu dayı var, o bizi aldı.
Evet.
Ama abim nasıl aldı şimdi? Abim tutturdu. Dedi yolun karşı tarafından gidelim diye. Ben dedim ki abi dedim bu taraftan gidelim. O dedi karşıdan yok dedim olmaz dedim. Ben dedim buraya gitmek istiyorum. O dedi karşıdan. İyi tamam abi sen büyüksün dedim. Neyse biz karşıya geçtik. Bir tane kamyoncu dayıyı otostop çektik. Dayı durdu bizi aldı.
Biz tabii çok yorulduk o gün. Uyuyakalmışız kamyonda ikimiz de. Bir baktık gözümüzü bir açtık tabelada baktık Romanya sınırındayız.
Ya valla Romanya'ya kadar gittik be ya.
Vallahi.
Allah'tan bir Türk aile çıktı. Bizi buraya kadar getirdi. Yoksa hayatta gelemez.
O Türk aile olmasa gelemezdik.
Aa, onlar getirdi Türkiye'ye.
Evet. Onlar getirdi be ya.
Ya niye eve gitmediniz peki çocuklar?
Nasıl gidelim be Ayşegül abla ya? Nasıl gidelim? Karımdan para aldım. Kayınpederden para aldım. Her şeyi kaybettik.
Şimdi Ayşegül ablacığım aşkın hesabı yapılmaz.
Aşkın hesabı yapılmazmış. 10.000 lira gönderdim ya.
10.000 değildi veya 9.500.
9500. O 500'ü ne yaptın be?
500'ü mü? Yok be ya. 10.000 de olabilir şimdi yani.
Bak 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 hemen nasıl kıvırır.
500'ü gönderdim. Önceden 500 gönderdim.
Uzaktan uzağa nasıl aşk oldu bu Burhan? Uzaktan uzağa ne aşkı yani?
Ama görüntülü çok güzeldi.
Görüntülü güzel, görüntülü herkes güzel. Ne malum o kızın oldu bak. Ah, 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 ah. Gittiniz her yer kapı duvar. Hiçbir şekilde size verilen adreste bulamadınız.
Bulamadık.
Orada aradınız, orada da ulaşamadınız.
Ulaşamadık.
Ama ben ona ulaşırım bir ara ablacığım.
Nerede ulaşacaksın?
Kahveye gidince hep arıyor. Belki yine kahveye giderim. Orada yine denk gelir. Yine beni arar.
Bak.
Ne olacak arayınca?
Yine konuşacağız onunla.
Ha.
Hani belki müsait değildir. Yani bizim telefonlarımızı açmayabilir.
Ya başına bunca şey geldi. Hala daha o kız ararsa konuşmayı mı düşünüyorsun onunla Burhan?
O kız kandırıkçı çıktı be.
Anladığım kadarıyla şimdiye kadar girdiğiniz hiçbir işe temkinli, tedbirli girmemişsiniz çocuklar.
Vallahi girmedik be abla.
Yani bir danışın yanınıza, yörenize, bir büyüğünüze yok muydu öyle soracağınız bir Allah?
Ama hep abimin suçu.
Niye benim suçum? Ben ne yaptım?
Sen danışmadan aldın o bizim kızan vardı. O kimdi o ya?
Erol muydu ismi?
Yok Erol'da o diğer arkadaşı var ya bir tane.
Ahmet.
Yok o da değil. Her neyse abla boş ver. İsmi önemli değil. Biz ondan İngilizce kitabı aldık. Okullarda çok talep var.
Evet.
Ucuza gelir. Biz oradan yolumuzu buluruz hesabı. Aldık oradan. Ama abi kitap satacağız okullara.
Kitap satacaktınız.
Cengiz müdür var ya bizim tanıdık. Ondan halledeceğiz o işi. Sonra o iş de olmadı. Niye? İtalyanca çıktı kitaplar.
Ne fark eder be? Her sene İngilizce okurlar.
Ne bir fark eder?
Her sene İngilizce okurlar.
Ha bir de İtalyanca okusunlar değil mi?
Bu da yabancı, bu da yabancı.
<laughs> Ya şaka mı bunlar? <laughs> Ya çocuklar...
Ama abimin dediği mantıklı biraz.
Abla ikisi de yabancı değil.
Size hiç mantıklı gelmiyor mu yani?
Çok mantıklı geliyor gerçekten.
Her sene İngilizce, biraz İtalyanca ne olacak?
Tabii her sene İngilizce biraz da değil mi yani?
Farklı dilleri öğrensin kızanlar.
Tabii canım yani. <laughs> Ya siz böyle böyle bu kafalarla elde avuçta bir şey bırakmadınız yani ha?
Son paramız kalmıştı. Onu da
Telefon sattınız paramı. Ha.
Evet.
aşıya gitti be.
Aşı abimin kafasından çıktı o da.
Ha.
Onda hiç benim suçum yok. Ben dedim bak bu aşılar internet üzerinden başvuru yapıyorsun oluyor.
Ben de bir profesöre giderim dedim.
Aşıda ücret alınmıyor bildiğim kadarıyla. Türkiye'de mi oldunuz?
Yok Bulgaristan'a gittik
Bulgar'da mı?
Ha, Bulgar'da oldunuz.
biz. Tabii.
Evet.
Ha.
Abim tutturdu resmi birine yaptırırım. Resmi resmi diye tutturdu bu. Baytar'a gitti.
Baytar'a mı gitti?
Aynen Baytar.
Ha. Resmi buldu Baytar'ı yani.
Baytar'a gitti.
Baytar resmi biri sonuçta. Bize aşı yapar aşı kartı da verir dedik. Neyse biz gittik Baytar'a. Resmi resmi tutturunca al sana resmi.
Ha.
O paramız da oradan gitti.
Hmm.
Elde avuçta ne varsa hepsi
Bir şeyimiz kalmadı.
Verdiniz parayı şeye, Baytar'a.
Baytar'a verdik.
Ya siz bu kadar para kaybetmişsiniz çocuklar. Bu paraların kaynağı neydi? Nereden? Hadi bir kısmı anladım. Senin kayınpederinden geliyordu.
Kayınpederden aldım, karıcığımdan aldım.
Tarlayı da sattık ama karısının haberi yok.
Ha.
De söyleme bak.
Ha.
Söyleme.
Ha şimdi program yayınlandı, öğrendi. Program yayınlanınca öğrenecek.
O da doğru ama olsun bir şey olmaz be ya.
İzleyecek mi be? Hapse de girdik. Başımıza neler neler geldi be.
Ne o zeytin meytin mi satacakmışsınız bir şey?
Şimdi biz zeytin aldık biraz, biraz da zeytinyağı. Neyse yükledik. Çok rahatız tabii. Geliyoruz böyle türküler, şarkılar söyleye söyleye. Bir baktık yolda çevirme var. Jandarma.
Biz rahatız tabii.
Selamünaleyküm aleyküm selam sordu bize.
Her zaman bizi tanırlar onlar.
Tanıyorlar sürekli alıyoruz çünkü zeytin. Hani bir değil iki değil. Yani özür dilerim de şimdi Ayşegül ablacığım o var ya o satıcı bu zeytinler yerine Suriyelileri sıkıştırmış oraya.
Onun yüzünden oldu ha?
O olmasaydı biz zeytin alıyorduk baktık Suriyeliler gelmiş.
Nasıl anlamadınız ya?
Aa, o da bizi kandırdı.
İçeride, hiç mi bunlara ses çıkmadı? Hiç mi bir şey olmadı kardeşim? Hiç mi anlamadınız ya?
Abla biz türküleri açmışız son ses.
Yani insan taşıyorsunuz kardeşim sonuçta.
Biz her zaman götürürdük.
Arada böyle sallanıyordu araba ama zeytinyağı olduğundan dolayı biz de açmışız böyle hani zeytinyağı da sallanır tabii. Biz de açmışız müziği son ses. Aman bir deryalar kanlıca derya. De böyle çalıyor. Kaptırmışız kendimizi müziğe zaten. Onların sesini hiç duymadık ki biz. Araba sallanıyor biz de sallanıyoruz zaten oynaya oynaya.
Devi de benim sevdiğim müzik çalar. O müziği çok severim ben.
Abimle en sevdiğimiz müzik o.
Ah.
Hep onun yüzünden oldu bunlar.
Abi bir kere aldık. Tamam. Sağlam çıktı zeytin ve zeytinyağı. Sattık, iyi para kazandık. Ama bizim Cihan abiyle beraber açgözlülüğümüz tuttu. Dedik bu parti çok mal alalım. O da Suriyelileri sıkıştırdı.
Bak işte hep bu kafalardan gidiyor. Biraz para, o paranın üzerine daha da koyalım. Daha da koyalım hesabını oluyor. Tamahkarlık bu.
Biz dükkan açacaktık. O parayla dükkan açacaktık. Daha da zengin olacaktık.
Ama o da olmadı be abla.
Kandırdılar bizi.
Eşin seni çok özlemiş Cihan.
Aa, ben de onu çok özlerim. Eğer çok özlerim ben onu.
Hadi gidelim yanına o zaman.
Başımıza neler neler geldi.
Ne geldi?
Valla bir kamyona bindirdiler. De bu susak yüzünden.
Yenge bizi kamyona bindirdiler biliyor musun sen?
Sen hiç konuşma zaten. Hepsi senin başının altından çıkıyor.
Hayır be, benim başımın altından çıkmadı öyle şeyler.
De susak senin başının altından çıktı. Sen binelim dedi. Karıcığım be ya. Seni çok özledim be ya. Vallahi çok özledim be ya. Bir kere öpeyim mi?
Ne diyorsun Susak? Kameraları görmüyor mu? Şimdi olmaz.
Diye bir kere öpeyim ya. Ayşegül abla öpeyim mi?
İzin ver bir öpsün yanağından, hadi bak ne kadar
Öpsün be yenge.
Vallahi çok özledim be ya.
özlemişsin.
Hadi be yenge.
Hadi be. Hadi be karıcığım.
Hadi öptür öptür. <laughs>
Oh be. Vallahi çok özlemişim.
Rahatladı.
Canım karıcığım.
Yenge bizi kamyona bindirdiler biliyor musun?
Sen konuşma dedim. Senin altından çıkıyor hep bunlar zaten.
Bir şey söyleyeceğim Dilruba. Hani dedim ya konuştuğumuzda, ilk karşılaştığımızda şey diye bir problem vardır o kızda filan diye. Sana ayrıntısıyla hepsini anlatırlar ama aynen benim dediğim çıktı. Gidiyorlar, her yerde kapı duvar. Kız verdiği adreste, konumda hiçbir yerde yok. Resmen kandırmış o senin bile inandığın kız. Hani dedin ya görüntülü konuştuk, telefonla konuştuk, iyi bir kıza benziyor dedin. Önceki sözlüsüne benzemiyor dedin. Kız yalan yani, yok ortada öyle bir kız. Düşünebiliyor musun?
Kandırıldık vallahi.
Kandırmışlar yani güzelcene. Yani ne diyeyim?
Yani bizim şansımız yine yaver gitmedi.
İşte yok kız yokmuş ki ortada.
Karıcığım bütün para gitti.
Canın sağ olsun ya, sen buradasın ya.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ben ne dedim?
Ayşegül abla çok severim ben bunu ya.
<laughs> O da seni sever ya.
Vallahi çok severim. Bir tanecik karıcığım.
Bak ya.
Vallahi çok severim ben onu.
Biliyorum o da seviyor ve zaten dedi, ben sana dedim ya yukarıda hani para önemli değil dedi, pul önemli değil. Çok merak etmiş ama seni haklı olarak. İyi ki bir araya geldiniz. Şimdi sizin konuşacağınız bir dünya şey var biliyorum.
Çok şey var Ayşegül abla.
Ben sizi yalnız bırakacağım. Sohbetinize devam edin. Konuşun, tamam?
Tamam. Allah razı olsun.
Tamamdır ablacığım. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim Ayşegül abla.
Hepimizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.